Batman Valiliğinin vermiş olduğu bir e, yasak kararı ile birlikte e, askeri yasak bölgeler e, ilan edildi. Hasankeyf'e bağlı e, birkaç köyü kapsayan geniş bir e, alanda. Tabii bu e, askeri yasak bölge kararı ile birlikte e, bölgede bir çatışmanın yaşandığı kamuoyuna yansıdı. Çatışmanın yaşanmasıyla birlikte köylülerin e, hakarete uğradığı ve köylüler üzerinde bir baskı olduğu e, sivil toplum kuruluşlarına e, aksedildiği itibardan, e, andan itibaren e, ailelerin avukatları olarak tarafımıza da e, tabii bilgiler geldi. Biz e, Mava bölgesindeki e, birkaç köyde incelemede bulunmak üzere çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte alanda e, alana gitmek e, istedik. Fakat e, alana askeri yasak bölge e, kararı olması itibariyle girişler yapılamadı. Akabinde yaşanan çatışmaların e, sonucunda e, dokuz, altı, altı Temmuz e, itibariyle e, tabii çatışmalar e, yine Gercüş'ün Bilakşe köyün civarına da e, yansımış durumdaydı. E, çatışmaların bitmesinden sonra altı Temmuz itibariyle e, müvekkillerimizin de içerisinde bulunduğu e, on dört e, köylü gözaltına e, alındı. Gözaltına alınma süreci e, son dönemde yaşadığımız e, açıkçası açık hak ihlallerinin bir örneğiydi açıkçası. Dolayısıyla avukat arkadaşların ve ailelerin takibi sonucunda uzun bir süre sonra, yani bir gün kadar bir süre sonra vatandaşların nerede olduğuna ancak ulaşılabildi. Çünkü köyden alınmış ve herhangi bir şekilde oradaki adliye vesaire götürülmüş, Batman Jandarma Komutanlığı'na getirilmiş durumdaydılar. Batman Jandarma Komutanlığı'ndaki ifadelerinden sonra adliye sevk edilen müvekkiller dokuz Temmuz itibariyle Batman Sulh Ceza Hakimliği'nin vermiş olduğu kararla serbest bırakıldılar. Müvekkiller hakkında sadece yurt dışına çıkış yasağı konulmuş durumda ve olması gereken bir karar verilmişti aslında, serbest bırakılmışlardı. Bir hukukçu olarak, bir avukat olarak kararı memnuniyetle karşıladığımızı hem müvekkillerimize hem de kamuoyuna belirtmiş durumdaydık. Fakat e, savcılık makamı, tutuklamayla sevk eden savcılık makamı e, tekrar e, karara itiraz edip e, tutuklanmaları yönünde e, itirazda bulunmuştu. E, aynı müvekkiller, aynı somut olay ve aynı e, Savcılıklar hakkında e, hukuka aykırı bir şekilde e, maalesef ki e, tutuklama kararı vermiş. Tabii bu tutuklama kararının hukuki bir altyapısının olmadığını biz avukatlar olarak e, görüyoruz. E, kamuoyunu da bu konuda bilgilendirme zorunluluğu doğuyor. E, neden sorulacak olursa, yani e, somut olayın özelliklerine baktığımızda tutuklamayı gerektiren herhangi bir hal söz konusu değildi. Nitekim Batman Sulh Ceza Hakimliği ilk kararında gerekçesinde somut olarak zaten belirtmişti. E, suçun yasal unsurlarının oluşmadığı gerekçesiyle e, bu aşamada serbest bırakılmalarını. Dolayısıyla e, yeni bir delil dosyaya girmeden müvekkillerin aleyhine bir beyan, bir delil, somut bir veri dosya arasına girmeden yapılan itiraz sonucu müvekkillerimiz maalesef tutuklandı. Biz bu tutuklamayı bir e, talimat e, olarak değerlendiriyoruz. Üç gün içerisinde müvekkillerin aleyhine değişen bir husus olmamasına rağmen müvekkiller maalesef tutuklandılar. Bunu da biz kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Tabii tutuklamalarına ilişkin olarak biz itirazlarımızda bulunduk. Diğer meslektaşlarımız da itirazlarını yap, yaptılar. Süreç şu an için müvekkillerin tutukluluğuyla devam ediyor. İddianamenin hazırlanması süreci içerisindeyiz. E, Yakinen e, takip etmeye devam edeceğiz. Kaldı ki müvekkillerimiz e, tamamı orta yaş üstü e, kişilerden oluşuyor. elli, altmış, yetmiş yaşındaki müvekkillerimiz dahi var. Sağlık sorunları var. Bu insanların bu şartlarda, bu yaz sıcağında cezaevlerinde e, yani kalamaz e, durumda oldukları görülüyor tarafımızca. Defaatle bunu e, sulh ceza hakimliğinde dile getirmiş olsak da maalesef talimatın gereği yerine getirildi diyebiliriz. Müvekkil tarafımıza iletilen e, kadarıyla belirtmek gerekirse ağır romatizmal hastalığı olan ve e, daha önce e, şeker hastalığından, tansiyondan e, tutalım da e, genel bir rahatsızlık durumunda olan müvekkiller söz konusu. Yaş itibariyle zaten e, hastalıkları mevcut, kalp yetmezliği mevcut müvekkillerde, müvekkilin birinde daha doğrusu. Gercüş'e bağlı Bilakçe köyünde yaşanan çatışmadan sonra dediğimiz gibi yani askeri yasak bölge ilan edilmişti. Hem öncesi hem sonrasını kapsayacak şekilde. Dolayısıyla köye girişler tarafımızca sağlanamadı. E, müvekkillerle ilgili bir durum tarafımıza e, intikal ettikten sonra dahi biz köyün içerisinde hiçbir şekilde e, bulunamadık. Fakat e, köylülerden, müvekkillerimizden aldığımız bilgiler doğrultusunda müvekkillerin e, Köy e, köyde camiye toplandığı yönünde ve e, yani baskı altında e, hareket ettirilmeleri sonucunda uzun bir süre köyde tutuldukları yönünde e, bilgiler edindik. Kişi hürriyetini e, sınırlama e, zaruri haller dışında mümkün değildir e, kanunlarımızca. Dolayısıyla e, aslında bizce müvekkillerin e, hürriyeti kısıtlanmış durumdaydı. Müvekkiller e, köy yerinde olmalarından kaynaklı köy işlerini yerine getirmekten e, yoksun kaldılar bu süreçte. Hayvanlarını otlatamadılar, tarlalarına bakamadılar.